Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuryecilik oynuyoruz. Evet arkadaşlar, hemen de başlıyoruz.
Abdurrahim pasını verdi.
Ben ekranımı da açayım istiyorsanız size.
Mücadelesi.
Ekranımı da kameramı da açayım arkadaşlar. Hop merhabalar. Ya da karanlık kapatayım.
Olcan.
Hemen arkadaşlar motorumuza biniyoruz ve hemen telefonumuza bakıyoruz. Hemen siparişi onaylayıp gidiyoruz.
Çağlar geldi, dokundu.
Evet arkadaşlar, hop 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 kaza yaptık. Bu benle gidiyor.
Alvarez. Koita'ya çalım.
Evet arkadaşlar, hop böyle geçelim arabadan. Hemen bir dakikada tamamlıyoruz.
Olcay'dı.
Evet, geldik ablanın yanına.
Olcan'ın müdahalesi var.
Hmm.
Özür diledi.
Evet, hemen kargomuzu alalım. İlk sepeti açalım.
Olcan Ülkün.
Ha, aldık. Sepeti koyup kapattık.
Skriniar serbest vuruşu kullandı.
Evet. Motorumuza biniyoruz. Geri geri gidip hadi bismillah deyip başlıyoruz.
Milan Skriniar.
Evet, burada kalabalık var. Hemen yandan geçelim.
Edson Alvarez.
Arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesi için yoruma abi ben bu oyunu istiyorum yazıp biz o oyunu oynarız.
Geçen kullandı. Abdurrahim gitti.
Arkadaşlar bu arada yanlış gittik. Hemen dönelim.
Gökten dokundu. İrfan Can Kahveci girdi araya, topu aldı, Okan'dan müdahale.
Evet arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın ve videomu eğer beğenme, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın.
Maçın ilk sarı kartı.
Bir şey olmaz videoyu beğenmesiniz de.
Sarı kart gören oyuncu oluyor.
Evet arkadaşlar, e, arkadaşlar bu e, abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz e, şey yüz abone.
Edemedi.
Hemen arkadaşlar en sevdiğimden çıkalım. Merdivenden çıkmak derken buradan çıktık. Şimdi arkadaşlar telefon gelmedi.
Biraz daha geri çekildi.
Hemen telefon geldi, bakalım. Kahve istiyormuş.
Edson Alvarez.
Evet arkadaşlar, kahve istiyormuş. Şimdi hemen onun siparişini alıp geliyoruz.
Abdurrahim top aldı. Gökten top istedi. Gökten kontrol etti. Gökten'in pası Koita'ya. Koita'dan Gökten'e, Gökten pasını verdi.
Evet arkadaşlar.
Ceza sahasında bir arkadaşı oyuncu dışarıda şimdi Zam diyecek uzaktan bir şut denemesi.
Hop hop hop, nereye girdik? Yasaklı maddeye girdik.
Koita'nın önünde kaldı. Koita dışarıya attı.
Evet arkadaşlar, geri geri gidelim, çabuk gidelim. Dakikamız bitiyor.
altmış birinci dakika.
Uh.
İşte izliyoruz.
Evet arkadaşlar, ablamız orada. Bakın aa, kısa yoldan geçelim.
Koita'nın ortası kaldı pozisyon.
Bakın ablaya ulaşabiliriz böyle.
Livakovic en direkt vuruşu kullanacak. altmış ikinci dakika.
İşte erkek gücü arkadaşlar.
Fenerbahçe'nin golleri kırk beş dakikada üç farklı üstünlüğü var.
Ablaya böyle hemencecik ulaşıyoruz.
Başkent deplasmanında Anutek.
Bakın abla burada. Hemen buraya dönelim. Hop, kaza yaptık. Arkadaşlar hala ablayı bulamadık. Niyeyse. Benzin bitiyordu neyse.
Kuta.
Yani hala abla bulunamadı.
Anutek.
Öyle gidiyoruz derken bulduk galiba ablayı. Hop.
Gökhan. İrfan pres yapıyor Gökhan'ı.
Arkadaşlar yorumlara lütfen oyun yazmayı unutmayın. Biz o oyunu oynarız sizler için. Ve abiyi bulduk hemen şurada.
Ve Oosterwolde.
Hemen alalım siparişimizi. Sipariş nerede?
Alvarez kaptırdı. Abdurrahim girdi araya topu aldı. Abdurrahim vuruşunu yaptı.
Siparişi koyduk galiba.
Ceza sahası vurdu.
Siparişi bulamadık. Arkadaşlar bu sipariş iptal edildi ya.
Kullanmak istedi. Livakovic'in üzerine vurdu.
Bu sipariş iptal edildi.
İsmail.
Hemen kenara gidelim.
Kuşka.
Reklam. Evet arkadaşlar, siparişi iptal ettik. Hemen bir sipariş bulduk.
İsmail.
Hemen teslim ettik. Hemen.
Emre'de kaldı.
Hop, o eyvah, benzin bitiyor.
Tekrar Çağlar.
Abi hemen gitmemiz lazım benzinciye.
Alvarez gösterdi kendisini. Skriniar. Bir de Oğuz var.
Arkadaşlar yolu çok kötü karıştırdık. Oy.
İsmail serbest vuruş. Dama Traore.
Arkadaşlar çok iyi ilerliyoruz şu an.
Kalan oyuncu.
Oy.
Oğuzcan arkadaşlarına ileri gidiyor.
Abi benzin bitiyor ama şu an.
Kullanıldı. Traore.
Aha orada. Ay ay ay.
Duvar pozisyonu var. Traore yükseldi.
Of of of, elim ağrıdı.
Karşılayan Skriniar köşe vuruşu.
Şu anda uçuşlardayım.
Gökten gidiyor üzerine.
Abinin yanı burası. <laughs> Ay eyvah, neyse beş dolar alalım.
Başkente gidildi.
Abi burada abi. Abi ben geldim abi. Abim. Evet hemen binelim.
Gökten geldi. Gökten yapıyor ortaya ceza sahasına. Kafa vuruşu. Kaleden dönen gol. Gol!
Evet arkadaşlar maalesef gol yedik derken yol kapalı. Biz yine girdik. Ankara gol attı arkadaşlar.
Bir farklı zor pozisyonda Vurdu. Livakovic kurtardı.
Arkadaşlar şu, şu siparişi teslim edelim bir. Niye arkadaşlar? Çünkü bulamadık. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bakın hemen nasıl teslim ediyorum o ablaya. Evet, kısa yoldan girdik. Kısa yola girdik. Derken arkadaşlar maalesef kaybettik. Arkadaşlar bir videonun sonuna Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Yükseldi.